Atölye Kömürlü kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni seyredecek arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi inceleyeceğimiz, inceleyeceğimiz bir ürün var. Ee, bu ürün mileseey kızılötesi terazi. Otomatik terazi. Daha önce ben bunu Çin'den almıştım. Çin'den getirtmiştim. Şöyle bir taşıma çantası var. Şöyle bir gerdirme aparatı var. Cırtlı. Terazisi olarak da geçebiliyor. Çantasından biraz zor çıkıyor. Ayrıca içine ben pillerini daha önce koymuştum. Ee, şöyle altında pil yuvası var. İki tane kalem pille çalışıyor. Şurada zaten eksi işareti var. Burası eksi, burası da artı. Kapattınız. Şurada açma kapama düğmesi var. Bir tanesi sabit e, terazi yapmak için. Siz kendiniz kontrol ediyorsunuz. Diğeri de otomatik açmak için. Şöyle açtığımda karşıya bakın şöyle. Şimdi ben bunu düz bir zemine koyduğumda otomatik kendini terazileyecek. Gördüğünüz gibi. Diğer türlü mesela şöyle aldınız, yükselttiniz. O yüzden e, tripod ayakla şurada artın altında tripod ayak girişi var. Şurası. Şurada bir üst buton var. Üst butonunda e, basılı tuttuğunuzda, yani kapalı konumda, şöyle kapalı konumda basılı tuttuğunuzda sabitleme işlemini yarıyor. Şöyle bak, dikey kaydırabiliyorsunuz. Aynı şekilde dikey yatayla kaldırabiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle biraz yatırdığında terazide olmadığını söylüyor. Sanıyorum görünüyordur. Bu otomatik mod. Bir de bunun sarsıntılı modu var. Burada da kendini teraziye alıyor. Şöyle. Yukarı doğru çektiğinizde yanıp yanıp sönüyor ki terazi dengesini bulduğu anda sabitliyor. Bakın yine kapalı konumda üstte basılı tuttuğumda yine açma butonu var.
Umarım kameradan gözüküyordur. Herhangi işlerde televizyon asmada kullanılabilecek bir ürün şöyle. L elli iki R diye geçiyor bu modeli. Şurada arkasında mıknatıslar var yine. Herhangi bir metale tutturup yine teraziye alma şansınız var. Böyle kullanışlı bir alet. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğen paylaş butonuna dokunmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.